Aşocuğum, dün Beylerbeyi'ne halanla inerken yoldaki konuştuklarınızı merak ediyorum. Neler söyledi, niye söyledi, neye kızdı, ne yorum yaptı?
İlk başta işte o bizim yokuş var ya.
Hı hı.
Küçük bir yokuş. İşte evden çıktık. Oraya gidiyoruz işte. Ana bu yokuş çok uzun. Siz her gün buradan mı iniyorsunuz siz aşnaz? İ- İlk başta bir burayı bir yokuş olarak saydı işte. Daha sonra ben dedim ki sen bir de diğerini göreceksin dedim. Kız ana neyse indik artık. Geri mi dönseydik kız? Daha sonra indik. Yürüdük işte o arayı. Diğer yokuşa geldik. Kız ana bu yokuş ne böyle? Kız ana köprünün dibindeymişiz biz. Nasıl yürüdü yürüdü oturdu işte yerini tazeledi. Falan baktı köprüye. Ana bu köprü eğik miymiş? Ana bu köprü ne böyle? Dedi böyle köprüyle ilgili. Daha sonra yürüdük villaların oraya oturdu. Daha sonra da başladı o babam var ya o baba. O babam var ya kız ana manyak mı bu?
<laughs> Niye kızıyor bana?
Ya her gün bu yokuşu iniyoruz ya araba falan da almamış. O yüzden.
He, ne diyor?
Kız ana o babam var ya o baba. Manyak mıdır o? Villaların oraya oturdu daha sonra villaları övüyor. Of ne güzel villalar. Köşke bak hele. Burada kimler oturuyor acaba? Nasıl indik yokuşu bitirdik. Bir nefes aldı. Of aşna bacaklarım ağrıyor. Başka yol yok muydu?
<laughs> Ya şu ya.
Kestik.
Bak buraya. Cik cik halama selamlar de.
Kestik. Cik cik halama selamlar.